Bir sözü söylediğinizde sizin ne söylediğiniz önemli değil. Karşıdakinin ne kadar anladığı önemlidir. Şimdi bazen haberlerde şunu görüyoruz. Adam bangır bangır haber veriyor ya da sosyal medyada bangır bangır haber veriyor ya da diğer mecralarda bangır bangır haber veriyor. Şimdi toplumun eğitim kalitesi ve eğitim seviyesi o kadar aşağılarda bir yerde ki normal eğitim seviyesi olan bir birey kötü bir haberi evet bak bu kötüdür diye algılar. Ama eğitim seviyesi yani e, olayı anlama kabiliyeti daha düşük olan insanlar bunu çok daha farklı algılayabiliyor. Şimdi bunu geçtiğimiz üç gün önce meydana gelen canice olaya uyarlayacak olursak. Şimdi ne yapıyor kişi? Önce gidiyor, önce bir kız arkadaşını öldürüyor. Ondan sonra geliyor diğer kız arkadaşının canice kafasını koparmak suretiyle annesinin önüne atmak suretiyle öldürüyor. Ondan sonra da kalkıyor surlara çıkıp kameraların karşısında şov yaparcasına intihar ediyor. Şimdi normal bir birey bu olayı gördüğünde bu adamın akıl hastası, cani, kafayı yemiş biri olarak görmesi gerekir. Ama toplumda bazı çocuklar, bazı gençler bu kişiyi rol model olarak da alabilir. Dolayısıyla burada hem sosyal medya, hem yazılı basın, hem görsel basına büyük bir iş düşmekte. Yani ben hep önceki videolarda da şunu söylüyorum. Bu ve buna benzer olayların bu kadar basında, televizyonlarda, canlı yayınlarda günlerce, haftalarca, aylarca resimler vermek, görüntüler vermek suretiyle işlenmesinin hatalı olduğunu söylüyorum. Yani biz sosyal medyadan, yazılı medyadan, görsel medyadan topluma vereceğimiz haberler konusunda çok dikkatli olmamız lazım.